Orhan Atalay'ı anlamak. Kiminin Orhan abisi, kiminin Orhan hocası, kiminin milletvekili. Bana göre de memleket sevdalısı bir ozandır Orhan Atalay. Peki, Ardahan'ın yetiştirdiği en önemli akademisyenlerden biri olan Orhan Hoca'nın memlekete yaptığı en önemli hizmet sizce nedir? Yaptığı hizmetler saymakla bitmez dediğinizi duyar gibiyim. Yollar, okullar, sağlık yatırımları, toplu konutlar, doğalgaz, onlarca kamu binası. Evet, bunların hepsi ve sayamadığım niceleri, Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, Orhan Atalay'ın çabalarıyla birlikte gerçekleşti. Ancak bana göre bunca yatırımdan daha değerli olan bir hizmeti oldu. O da siyasette paranın ilişkisini kesmiş olmasıydı. Yıllarca Ardahan'ın siyasetine kirli paralarla yön verenlerin hükümranlığına son verip, halkın zaaflarından yararlanarak bir memleketi rencide eden bu ilişkiye son vermesi, bana göre en değerli hizmetiydi. Siyasetin kalitesini arttırdı. Öyle ki halkın helal oylarıyla helalinden siyasetini yapıyor. Şimdi bazı siyaset eskileri yine devreye girmiş, kirli para oyunlarıyla halkın aklıyla alay ediyorlar. Yalnız şunu iyi bilsinler ki o köprünün altından çok sular aktı. Orhan Hoca siyasette kalite çıtasını o kadar yukarı taşıdı ki ne sizin o kirli paranız ne de kapasiteniz geçmişte yetmediği gibi yine yetmeyecek. Ardakajans nokta com.